Çukurda açtığım gözlerimle ışığa mezar olacağım.
Yeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün X koridorunda dyrroth oynayacağız ve karşımızda Yu Zhong var. Ormanlarında Fanny, altın koridorlarında Popol Kupa, Mid'de Kagura ve tankları Johnson. Evet, bir bakalım. Yu Zhong'un pasifini yakalamamaya bakacağız. Sonrasında hasarımızı vereceğiz. iki olması, iki olması lazım.
Sen benimsin.
Evet, güzel hasar verdik. Şimdi minyon farmını donduracağız. Ki iki olamasın.
Çukurun dehşetini iliklerine kadar yaşatacağım.
Güzel, farmları alamadı. Çok güzel dürttük onu. Şimdi
Sen
de kestik arkadaşımızı.
Senin gibi çelimsizler çukurda nefes bile alamaz.
Önden farmları da alalım. Sonradan kuleden gold'umuzu alacağız. Bakalım minyon girdi mi, girdi. Gold'u sömürelim. Sonra yengeci alacağız derken ormancımız şeye geldi. Sen söyle. Yengeci geldi aldı. Biz de kaplumbağaya yardım edeceğiz.
Benimsin.
Bir yardım edelim oraya bir dakika.
Çukura giden yol bana
Tamam, Fanny'yi oyundan düşürdük de şu arkadaş
ışıkla olan o son bağımı kendi ellerimle kesip atacağım.
çok minyon farmı kaçırdık ya. Kaplumbağayı aldık da arkadaş. Neyse kestik onu da farm çok kaçırdık ya.
Yok
Ya ölsene lan.
Şuradan gold almamız lazım. Geldi lan, bu sefer de dolaş geldi. Dur ya of.
Çukurun sesine kulak verdiğimde kan bağlarım kül.
Şu tırtılı alacağım. Bırak lan. Tırtıl benim. Ha? Ne yaptı lan? Benim bu kill. Ya.
Let's enjoy the game!
Geldi, son dokunucu yaptık ki çaldık kill'i ya.
Çukur için olabilecek her şeyi yaparım. Her şeyi.
E bu arkadaşı bayağı bir düşürdük. Bu agresif yapamaz. Öyle kule altında duracak. Biz de son vuruşları yapmaya çalışacağız derken yapamadık.
İmparatorluğun düşmesi an meselesi.
Ya kes şunu ya. Yengeç var ya.
Ah, zavallı şey. Niye kaderine boyun eğmiyorsun?
Ya of.
Prensine sunduğun bir hediye.
Dedim saldırır, fight'a girer de girmedi hiç. Orada kaşınıyorsun kardeş sen de yani. Bir yengeç için değmez. Pasifimizi biriktirelim. Midi boş bıraktılar. Niye öyle bir şey yaptılar bilmiyorum. Fanny mide vuruyor. Rang oldu tamamen bitti. Şöyle önden karşılayacağım arkadaşı şimdi gelirse. Şöyle. Ya ne yapıyorsun kardeş sen ya? He, derdin oymuş demek he. Şimdi buraya gelsin de keseceğim onları.
Bu his kanımı kaynatıyor.
Yengeçe oynamalar lazım. <clears throat> Niye oynamadılar yengece? Tamam oynama. Aa orada. Dur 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 dur.
Sen bana itaat et.
Ulan ya. Adam fight'tan kaçıyor haklı olarak. Yapacak bir şey yok. Çok düştü. Gideyim yukarıyı darlayayım bari.
Günü gelince ayaklarıma kapanıp yalvaracak.
Buradan ekmek çıkmayacak. Buradan kill alabilir miyiz? Ha, ne yapıyor lan?
Karanlıkla bir ol.
Kafayı. Aa, mavisi çıktı gel.
Çukur için olabilecek her şeyi yaparım.
Vay arkadaş ya. Kaptırdı mı maviyi ya? Görmedim.
Senin gibi zayıf birine
Hı. Kaçamadı. O Popol gidiyor reis. Popol sen ne yaptın? Burada bir yerde galiba. Nerede lan bu? Neyse dur şuradan bir pasif biriktirelim bir yerden ya.
günü gelince ayaklarıma kapanıp yalvaracak.
Arkadaşlar Dyrroth'ta pasif önemli. Her zaman bir bar pasifiniz olsun. Pasifiniz olsun en azından bir bar. Ulan kulede kaldık ya, çok kötü ya.
Vazgeçmez.
Kulenin altında C C yedik. Kuleden çok hasar yedik bakalım. bin dört yüz hasar yedik. Popol da güzel vurmuş ya. Bu nasıl kasmış böyle dört bin beş yüz. Ha, fiziksel şeyimiz yok. O zaman hemen şuradan bir ayaz çıkalım.
Kuleniz yıkıldı.
Oğlum bu adam kule itiyor.
Yıkılmadım, baştan var oldum. Bana itaat et! Ah, zavallı şey. Niye kaderine boyun eğmiyorsun?
Ya şurayı fight'a gitmem lazım aslında da. Şurayı itmem lazım ya. İki kule açtı buradan arkadaş çocuk şey fani. Koridorumuzu geri düşürdü.
Sen benim... Sen bir çukur mezarın olacak.
Arkadaşın katledildi.
Bunu açalım. Ondan sonra fight'lara gideriz. Tamam.
Bana itaatsizlik, bana itaat et!
Ya arkadaş. Şimdi yapacak başka bir görev var mı? Şunu bozalım. Başka bir görev.
Çukurun dehşetini iliklerine kadar yaşatacağım.
yirmi beş saniye sonra Lord var. Başka bir şey yapamayız. Yani. Şunları buradan darlayabilir miyiz? Darlarız. Evet.
Işıkla olan o son bağımı kendi ellerimle kesip atacağım.
Gel gel.
Sen benimsin.
Senin gibi çelimsizler çukurda nefes bile alamaz.
Oğlum niye yardım etmediler bana, ben anlamadım ha. Neyse oradan da ölmeden çıktık. Orada kanat kurtardı bizi. Kanatın sayesinde defansımız arttı ve can, can çekmemiz çoğaldı. Ultiyi tam zamanında attık. Toparladık. Şimdi Lord'u alalım.
Prensine sunmadığım bir hediye mi?
O Ayaz da bitti. Tamam. Ah şu şurada lan. Şş, gel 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 gel.
Bu his kanımı kaynatıyor. Sen benimsin.
Takımın lordu katletti.
Oğlum nereye koştu la bu?
Zavallı. Bana itaat et.
Kesemezsin beni ki ya.
Sen benimsin.
Köpeğinden can çalıyorum sana vuramasam. Yani değişen bir şey yok.
Sen benimsin.
Oo reis sen nereden geldin ya? Oğlum yüz elli canla da kaçmazsın lan. Oğlum bunu bir şekilde yakalamam lazım ha.
Senin gibi zayıf.
Enayi. Enayi. Hani ne yapıyor? Fanny'yi bir yok edelim hemen. Fanny reis.
Bana itaatsizlik ölüm getirir.
Ya sikeceğim ipini ya. Ya uf, neyse kesemedik orayı. yedi iki beş oynuyoruz. sekiz K farmımız var. A D C'mizde on bir iki dört, dokuz K on K farmı var. Fanny aslında güzel kasmış. Bizim ormancı çöpmüş lan. Bizim ormanda iş yok. Ben de güzel kastı şeyden dolayı. Sen söyle. Ee, koridor itti diye sağlam kastı. Şu araba çarpacak ona.
Bin dakika olmayı karanlıkta öğrendim.
Şu red'i ben bir alayım ya.
Günü gelince ayaklarıma kapanıp yalvaracak hepsi.
Bunu yakalamak sıkıntı işte. Bunu Belerick'in tutması gerekiyor. Lord bekleyeceğiz abi, yapacak hiçbir şey yok. Tut onu Belerick.
Çukurun dehşetini iliklerine kadar yaşatacağım.
Ya altı ultini atsa geleceğim, ulti atsa geleceğim de. Adamın umurunda değil ya.
İmparatorluğun düşmesi an meselesi.
Şimdi buraya ben e, ne çıkacağım, onu çıkmayacağım. Antik çıkacağım.
Düşman seri katile bağladı.
Buna maviyi aldırmayalım.
Geri çekil.
Günün çukur mezarı
Düşman seri katile bağladı.
Abi burada nasıl bir hasar yedik ya?
vazgeçmez.
beş K şey vurmuş. Kagura. Arabada büyü mü çıkıyor lan? Evet, büyü gibi bir şey çık. Arabada büyü çıkıyor.
Yıkılmadım, baştan var oldum.
Şimdi gidelim şu kaplumbağayı bir alalım.
Katledildi. Düşman kana doymuyor.
Ya arkadaş ya. Karakter hiç kimseye atlayamadı, ben anlamadım. Ya gir şu orada ya.
Çukura giden yol bana taştan fazlasını ver.
Bu Lord'la bitirmemiz lazım. Şu aşağıya iteyim. Ananın avradını. Burada kaldım ha. Reis o. Ya dostum bilerek bir tane adam akıllı ulti at ya.
Prensine sunduğum
Bir dakika. Vur kuleye, vur kuleye. Baba vur kuleye. Ee, temiz oyun. Temiz oyun arkadaşlar. Ee, bir bakalım skor tablosuna neler yapmışız. Takım neler yapmış. Ee, X koridorunda güzel oyun çıkardık aslında. M V P A D C'mize vermiş. Bir bakalım hasarımız ne kadar. Hemen hemen A D C ile aynı hasarı vurmuşuz zaten. İki kere gereksiz öldük. Onları ölmeseydik, e, M V P alabilirdik. E, bilerek kadar hasar, hasar tanklamışız neredeyse. Takım savaşı yüzde kırk sekiz. E, bu videoda böyle olsun. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. E, Allah'a emanet olun arkadaşlar.